Bilmek İstersen kanalından herkese merhaba. İnternet üzerinde çokça garip video bulunmakta. Gizemli yaratıkların görüldüğü bu videolar çoğu zaman sahte çıkıyor. Ama bazı videolar var ki çoğu insan gerçek olduğuna inanıyor. Bu videolardan üç tanesini sizler için derledim. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Endonezya'da bir kameraya yakalanan bu görüntüde hayalet ya da bir melek olduğu öne sürülen bir varlık görüntüye takıldı. İlk başta sahte gibi görünse de varlığın kısa süreli görünmesinden sonra insanlar oraya doğru koşmakta. Gece karanlığında parladığı için bazı insanlar merak edip o noktaya geldi. Sizce video sahte mi yoksa gerçek mi? Yorum yapmayı unutmayın. Bu video YouTube'da yayınlandıktan sonra insanlar ikiye bölündü. İnsanların yarısı gerçek olduğuna inanırken diğer yarısı sahte olduğunu söyledi. Pensilvanya'da çekilen bu görüntüde gece arka bahçesinde garip sesler duyan adam kamerasını alıp sesin olduğu yere doğru gidiyor. Ortalığı biraz kontrol ettikten sonra ağacın arkasında beyaz bir varlık görünmekte. Işığı görünce ayağa kalkıyor ve kaçmaya başlıyor. Ev sahibi gördüğü karşısında şok oluyor ve kaydı kapatarak evine gidiyor. Daha sonra bu videoyu YouTube'a yükleyerek insanlara ulaşmasını sağlıyor. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bekliyorum. iki bin yedi yılında bir otoban kamerasına yansıyan bu görüntüde karşıdan karşıya hızla geçen bir varlık görünmekte. iki bin on dört yılında bu görüntü ortaya çıkıyor ve YouTube'a yükleniyor. İzleyenlerin çoğu kurt adam yorumunu yapsa da sizce bu varlık ne olabilir? İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.